Fena yüksek sesi ve oyun hiç şey durmuyor. Hiç iyi durmuyor oyun şu anda. Ayarlar. Tamam, sese dokunmayacağım. Ha, bu tarzda. Hello, this is Steve from Able Movers. How can I help you? Hi Steve, this is Peter. I need to... Tamam, kutu taşımak için şey yapacağız. Kutu taşıma işimiz varmış. Over tonight. Bu gece gideceğiz. Bize adresi vermişler. Adres altı yüz on dokuz Main Street. Tamam. Bakalım. Of. Of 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 of. Of. <clears throat> Birden fazla kutu alabiliyoruz mu? Ha, alıp olduğumuz yere bırakabiliyoruz. Tamam. Ama koşma yok. Hepsini alıp bir yere toplayacağım. Tamam. Şimdi buralara. Buralara. Şimdi <clears throat> evi inceleyelim güzelce. Açabiliyor mu? Yok. Oyunun ekranı böyle mi ya sadece? Evet, sadece böyle, daha fazla büyümüyor. Tamam. Türk halısı var. Türk... Allah kahretsin. Bu ses ne ya? Tamam. Şimdi. <clears throat> Haç var burada. Burada Türk halısı var. Bura açılıyor mu? Kutuları nereye koyacağım ki? Heh, tamam. Bu dining room'aymış mesela. Bunu dining room'a götüreceğiz. Dining room neredeydi? Burada ne var? Burada bedroom var. Burada dining room mu? Kitchen burada. Dining room buradır. Dining room.
Tamam, bebek odasına bu. Bu bebek odasına. Merhaba. Buyurun. O B S kontrol edeyim ben. Hızlıca. Tamam. Mikrofonum falan şeymiş. Şimdi living room. Bura living room'dur herhalde. Bedroom. Bedroom şuradaydı. Bura bedroom. Doesn't say your place. Bu nereye bilmiyorum. Belki açmam lazım. The end of marriage. Ha, evliliklerin sonu. The end of marriage. I can let you leave me. I make you understand your control when I ring. I make powerful I am. Hmm. Bir yüzük var. E bekle. Bunlar ayrılık yüzüğüyse falan. Bekle, şu an evde benim dışında ayak sesi geldi abi. Hayır abi ya. <clears throat> Hayır ya. Hı. Aa, mutfak. Of. Ne ol kaçacağım. Ya yine mi aynı şey bu? Bu sefer gözlük var. The Snoop Part one. According to my check, but this is a very getting supposed to one of kind speaking person sense of God. T K prank. Snoop Part two start for for pain. Hastalıklarla alakalı bir şey bu da. Bunu da buraya bırakacağım. Kitchen. Aa, hayır. Hayır. Bu tarz oyunlarda sadece şeye güveniyorum. Oyunun sonuna gelmeden çoğunlukla bir şey olmaz. Bunu okumuştuk zaten. Buraya bir şey gördüm sandım. Oo, bir şey gördüm sandım.
Bedroom. İlk kez bedroom'a gidiyoruz şu anda. Hı, Sifon, sifon çekebiliyormuşuk. Bedroom. Ses mi geldi bana mı öyle geldi? Abi üf. Of. Yine bir şey var sandım. <laughs> Ha, kapayı yiyeceğim. Living room. Atıp kaçacağım. Mary içine bu. Mary'i burada bırakacağım. Oo. Hayır. Sanırım büyük ihtimal bunu açtıktan sonra bir şey olacak. The Betrayal of the Friend Part one. I never should have told my my friend about my wife. Aa. Aa. Ha. Bedroom, kitchen. Of. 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 Çıkayım, kutularımı yerleştireyim, emin değilim ya. Kutuları yerleştirip çıkmam lazım sadece. Kutuları yerleştirmeden çıkamıyorum. Yapacağınızı sikeyim ya. Son bir kutu kaldı. Büyük ihtimal şu anda bir şey olacak. Son bir kutu kaldı. Bir şey olacak. Kitchen'a gideceğim. Kitchen'da beni bıçaklayacaklar değil mi? Tamam. Bir tane meyve suyu içtik. Gitme zamanı. Giderken öleceğim. Giderken öleceğim. Giderken öleceğim. Giderken öleceğim. Kapılar kapanmış. Kapılar kapanmış. Evet, door locked abi. Evet abi. Bir tane etrafa bakınacağım. Ya locked. Bura mı açık? Locked. Burada öldürmüş sanırım. Locked. Ee? Kutulara mı bakmam lazım?
Bıçaklı kutu. Gözlüklü kutu. Burada yeni bir kutu var. Of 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 of. Of. The Race Act Part one. Of. My time before some realized that my wife and sister were missing. I'm going to surprise the police I know act. Hayır ya. Come looking for me asking question. Hayır ya. Of. Olmasın böyle. İstemiyorum ya. Of. Bunu bıraktım ben öleceğim değil mi? Yok, çıkış yolum değişmiş. Öleceğim. Böyle gideceğim. Böyle giderim ki. Umurumda değil, böyle giderim. Bütün yol, yol böyle gideceğim. Bütün... Nasıl ya? Aa. Öldüm, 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 öldüm. Bir şey koşturdu, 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 bir şey koşturdu. Bir şey koşturdu, bir şey koşturdu. Yüzde yüz öldüm, yüzde yüz öldüm, yüzde yüz öldüm, yüzde yüz öldüm. Yüzde yüz öldüm, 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 yüzde yüz öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Burada olmayan bir oda gelmiş. Burada olmayan bir oda gelmiş. Burada olmayan bir oda gelmiş. Televizyon açıldı. Ya kaç, ben kapıyı niye kapatıyorum? Kaçmam lazım ki benim. Bu oda yoktu. Arkama bakarım ki. Arkama bakacağım. Önüme bakmam. Arkama bakacağım. Önümde bir şey oldu. Arkama bakacağım. Arkamda bir şey olmuş. Allah. Merhaba, benden ne istiyorsun? Senin işin onları taşımak da açmak değil. Bu kadar mı? Aa, silahla vurdu ya. <laughs> Bu kadar mıydı? Ben boşuna mı korktum? Ben boşuna korkmuşum ya.